Neye benzer biliyor musunuz kardeşler? Şuna benzer. Bir bardak çay düşünün. Dop dolu, böyle ağzına kadar dolu bir çay. Siz onun içerisine, çok özür dilerim, bir damla sidik döküyorsunuz. Bir damla. Sonra karıştırıyorsunuz. Ve bunu siz bir insana sunduğunuzda onun içerisinde sidik olduğunu bildiği halde içer mi? Yani şunu diyebilir misiniz siz? Ya hocam tamam, bir damla bunun içerisinde sidik var ama bu çayın yüzde doksan dokuzu temiz. E ne olacak bir damla sidikten diyebilir misiniz? Yani aklı olan birisi bunu demez. İşte nasıl ki bir damla sidik bütün çayı kirletiyor, pisletiyor, necis hale getiriyorsa, tek bir şirk ameli, tek bir şirk sözü insanın bütün imanını kirletir, necis hale getirir, Allah katında kabul edilmez hale getirir. O yüzden hani ya ne olacak bir sözden, bir amelden, bir imzadan demeyin kardeşler. Vallahi bir söz bütün amelinizi boşa götürür. Bir amel bütün hayatınızı kirletir. Sizin cennetinizi elinizden alır. O yüzden şirk konusunda hassas olmak zorundayız. Şirke düşüren amelleri bilmek zorundayız. Hangi ameller beni Allah'ın huzurunda müşrik yapar? Bunları vallahi T C kimlik numaramızı bildiğimizden daha iyi bir şekilde bilmek zorundayız. Eğer cennet gibi bir gayemiz varsa. Ama yok yani böyle bir arzunuz yoksa şirki de bilmenize gerek yok. İmanı da bilmenize